Peki, ben gideyim o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Birkaç saatliğine yok oldum, bir ömürlük şeyler olmuş.
Sorma anne. Çiçekleri çocuğun eline nasıl attı görmeliydin. Aslı'ya da üzülüyorum aslında. Karşılıksız aşk çok acı verici olmalı.
Ne yapacaksın kızım? Olmayınca olmuyor. Zorlamamak lazım.
Oo, kurmuşsunuz gece gece konseyi.
Evine teslim ettin mi arkadaşımı?
Ettim, merak etme. Hadi hanımlar, ben yatıyorum. Size iyi geceler.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler.
Ben de yatıyorum kızım. Yatarken ışıkları kapat. Ha, hediyeler de yarın gidecek, unutma.
Tamam, mesaj alınmıştır.
Ne var?
Aslı Hanım, bir misafiriniz var.
Sabah sabah ne misafiriymiş bu?
İsminin Merve olduğunu söyledi. Sizi aramış ama telefonunuz kapalıymış.
Al bunu, şarja koy. Bitmiş. Merve Hanım'ı da hemen içeri al.
Peki efendim. Buyurun efendim.
Hoş geldin canım benim. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Sana bunları getirdim.
Anlamadım.
Bana aldığın tabletle anneme verdiğin yüzük.
Anlamadım ki ben. Neden getirdin bunları?
Abim kesinlikle kabul etmiyor.
Ama bu Furkan da hakikaten uzattı yani. Ne demek kabul etmiyor? Ben bunları size aldım. Ona ne? Hem küçücük bir kırgınlık bu kadar büyütülür mü canım? Ne inatçı adam bu.
Üzgünüm Aslı, geri vermek zorundayım.
Üzüldüm. Neden böyle yapıyor bu çocuk? Onu ne kadar sevdiğimi bilmiyor mu? Hem o da beni seviyor. Kaprisi kadınlar yapar güya.
Tamam Aslı'cığım, bak beni de üzüyorsun.
Bari sen bırakma beni. Hep arkadaşım ol, ne olur.
Tabii ki hep arkadaşız Aslı. O nasıl söz? Ben gideyim artık.
Hı hı. Furkan sen beni deniyor musun? Yapacaklarımı mı sınıyorsun?
Telefonunuz çalıyor efendim.
Ver. Çık dışarı. Çiçekler geri mi verildi? Nasıl yani? Efendim Sabri. Hayır sen gelme. Ben geliyorum. Neredesin?
Aslı Hanım,
Hadi uzatma. Ne söyleyeceksen söyle. İşim var.
bunları acilen görmek istersiniz diye düşündüm.
Sen git. Adım adım takibe devam et.
Peki efendim.
Bunu bana nasıl yaparsın Furkan? Ama yok yok. Sen yapmadın ki. O küçük şeytan ayarttı seni, ben biliyorum. O küçük şeytan ayırdı bizi. Ah zavallı Furkan. Hemen de kandın o şeytan kıza. Ne olduğu falan yok Furkan. Çubuklu Parkı'ndayım. Seni görmem lazım. Buraya gel diyorum. Yarım saatim var. Gelmezsen eğer okulu basacağım. İtiraz etme Furkan. Yarım saatim var.
Of anne ya, verdirdi bana o tableti. Ne kadar işime yarayacaktı.
Bence doğrusunu yaptı. Furkan gerçekten o kızla birlikte olmayı istemiyorsa hediyeleri almanız ona ümit vermekten başka bir işe yaramaz.
Haklısın, abim ona asla dönmez.
İlişkileri nasıldı peki?
Önce iyiydi ama nişandan sonra birden değişti. Yani Aslı değişti. Emirler yağdırmalar, etrafa böyle yüksekten bakmalar falan. Takılar kaybolunca da annemin üzerine attı biliyor musun?
Ne? Gerçekten mi?
Ya evet, sorma. Ertesi gün buldu tabii salak. Ama o bardağı taşıran son damla oldu. Abim de nişanı attı.
Peki anne?
Annem kızın cahilliğine verdi. Affetti biliyor musun? Hatta her gün arıyor. Gelip gidiyor. Abim de çıldırıyor.
Ama bu hastalık. Niye kendisini istemeyen birinin peşine düşer ki insan?
Ne bileyim Çiçek. Seviyor işte abimi. Hala nişanlı olduklarına inanıyor. Ben de üzülüyorum. Özünde iyi kız Aslı. Abim de senden hoşlandı sanki.
Saçmalama Merve. Ettiğin lafa bak.
Sen beğendin mi bakalım onu?
Ne diyorsun Merve ya? Beğenmiş miyim?
Kızımız da boş değil yani.
Merve!
Tamam sustum.
Bunlar ne?
Anlamadım.
Aç bak.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Furkan, ben neden beni terk ettiğini anladım. Her erkek bazen yanlış yollara sapabilir. Bu da gelir geçer bir heves işte.
Ne diyorsun sen be?
Bak canım, kızlar şeytan gibidir. Birini boş buldular mı hemen üstüne atlarlar. Hem sen.
Sen hastasın Aslı. Ailenle konuşacağım. Seni o çıkardıkları kliniğe tekrar yatırsınlar. Hala o ilaçları alıyor musun?
Konu bu değil.
Konu tam da bu Aslı. Senin hasta ruhun. O kız Merve'nin arkadaşı ve ben ona ders veriyorum. Aramızda hiçbir şey yok. Olsa bile artık seni ilgilendirmez bu.
Ne demek ilgilendirmez? Kimse seni benden alamaz. Öldürürüm onu. O bildiğin Aşıklar Tepesi var ya, oradan atarım. Ölüsünü bile bulamazlar.
Bak Aslı. Bir daha beni takip ettirdiğini, olur olmadık zamanlarda ailemin yanına yanaştığını ya da beni aradığını görürsen bu sefer fena olur. Düş yakamdan, düş! Git o kliniğe yeniden yat.
Beni çaresiz bırakıyorsun Furkan. Beni çaresiz bırakıyorsun. Bu son şansındı. Ya.
Oo! Bu ne yakışıklılık, bu ne alım, bu ne çalım.
Her zamanki halim güzelim. Türkiye ve Orta Doğu'nun en dayanılmaz erkeğiyle karşı karşıyasın.
Aman kendini beğenmiş.
Bu bakımın çiçekle alakası yok yani.
Sizi şaşırtacağım anne sultan ama tam da onunla alakası var.
Ateş bacayı sardı anneciğim. Gençler dolu dizgin bir sevgiyle sonsuzluğa yürümekteler.
Sen şimdi dalga mı geçtin?
Yok canım, gerçekleri söylüyorum.
Bak bak, neler oluyor burada?
Anneciğim, tam emin olmadan seninle konuşmak istemedim. Yani öyle kendiliğinden gelişti işte.
Vay vay, bak benim oğluma.
Çiçek çok zeki bir kız. Oturmasını, kalkmasını, konuşmasını iyi biliyor. Merhametli, iyi yürekli, yardımsever.
Anladık, baya mükemmeli bulmuşsun. Zaten hep başkaları mükemmel. Ya biz?
Tam lafımı bitirecektim ki sözümü kestin. Ayrıca diyecektim ki benim en değerlimin de arkadaşı. Daha ne isteyeyim?
Yağcılarda inecek var.
Ciddisiniz siz yani.
Elbette anne. Ama biraz zamana ihtiyacımız var.
Hayırlısı yavrum. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Heh, Çiçek gelmiştir herhalde.
Sizinle işim daha bitmedi. Merve, nasılsın canım? Tatlım, senin ve arkadaşının staj işi vardı ya. İşte ben işinizi ayarladım. Yarın başlayabilirsiniz. Tabii ki abinin haberi olmayacak hayatım. Sana söz verdim. Biz ayrılmış olabiliriz. Ama sen benim her zaman kardeşim olarak kalacaksın. Tamam, yarın 9'da bekliyorum. Ne olacaksa olsun artık. Oyun bitti.
Hasta olacak günü buldun canım arkadaşım. Başlamadan biten staj. Tamam tamam. Sen iyi olmaya bak. Tabii ki abinle çıktığımı söylemeyeceğim Aslı'ya. Benimle alakası olmasa da kızın yarası taze. Kimsenin canını yakmak istemem. Otobüs geldi. Alo. Alo. Tüh. Tam da bitecek zamanı buldu.
Tamam, gönderin içeri. Gel.
Merhaba.
Hoş geldin Çiçekçim. Ben de seni bekliyordum. Merve hasta olmuş galiba.
Maalesef talihsizlik işte.
Olsun, yarın başlar. Ben seni çok tutmadan çalışacağın departmana göndereceğim.
Hı hı.
Öğle yemeğinde de dışarı çıkar, nasıl gittiğini konuşuruz. Tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayrola?
Üşütmüşüm, yatıyorum. Sen niye erken geldin?
Bugünkü dersim 10'da bitiyor. Çiçeğe ulaşamıyorum. Telefonu kapalı, sen konuştun mu?
Evet ama şarjı bitti herhalde konuşurken. Aslı oradan arar.
Aslıların oradan mı? Ne? Ne demek bu? Merve söylesene, Aslı ile Çiçeğin ne alakası var? Ya söylesene. Merve neler oluyor?
Ya tamam bağırma, anlatacağım. Aslı aradı beni. İş için bize yardımcı olabileceğini söyledi. Daha sonra da Çiçek orada çalışmaya karar verdi. Bugün de başladı işte, çalışıyor.
Nasıl geçti günün bu saate kadar?
Vallahi saatin nasıl geçtiğini anlamadım. Biraz zorlandım ama iyiydi.
Zamanla alışırsın canım.
Lütfen daha hızlı sürün. Lütfen.
Peki abi.
Aa, Furkan arıyor. Tesadüfe bak. Efendim aşkım.
Aslı neredesiniz? Nereye? Nereye? Seni öldüreceğim Aslı. Seni öldüreceğim.
Kimse seni benden alamaz. Öldürürüm onu. O bildiğin Aşıklar Tepesi var ya, oradan atarım. Ölüsünü bile bulamazlar.
Abi Sarıyer'e. Ne yaparsan yap, istersen uç ama çabuk ol.
Peki.
Furkan'la ilk tanıştığımız gün buraya gelmiştik. Çok romantik değil mi?
Peki beni niye buraya getirdin?
Hala bana oyun oynamaya devam ediyorsun değil mi?
Ne diyorsun Aslı?
Var mı öyle insanın nişanlısını elinden alıp sonra saf kız ayaklarına yatmak?
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Aramıza girdin. Aramıza girdin. Bizi ayırdın.
Ne yapıyorsun?
Ama buraya kadar.
Aslı ne yapıyorsun? Bırak kolumu! Aslı! Bırak kolumu!
Sus be.
Bırak! Bırak kolumu! Aslı ne yapıyorsun? Bırak kolumu!
Aslı!
Canım yanıyor!
İşte esas olan da geldi.
Furkan!
Aslı.
Bırak! Bırak beni!
Aslı aşkım. Bırak kızı. Bak ben buradayım. Senin için geldim. Tamam, sakin ol.
Yaklaşma.
Bak senin için geldim.
Aslı bırak!
Sakin ol.
Yapma!
Furkan. Bu şeytanı ortadan kaldırmadan bize huzur yok.
Dur! Aslı yapma ne olur!
Canım.
Yaklaşma.
Canım bak sana söz veriyorum.
Bırak!
Tekrar nişanlanacağız. Ve bu kız hayatımızda olmayacak. Gel hadi.
Bu kızı ortadan kaldırmadan olmaz.
Bırak kızı. Bırak dedim sana.
Olmaz. Buraya kadar Furkan.
Bırak Aslı lütfen!
Buraya.
Çiçek. Bitti. Kabus bitti canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.